Evet, gerçekten kartpostallık gibi.
Vay bakalım Abdullah.
Dinliyorum Abdullah.
Yukarıda havalar nasıl abi?
Mükemmel, mükemmel. Konforu farklı, kültürü farklı, anlayışı farklı.
Hele oradan bize bir fotoğraf al. Oğlum diyelim güneşi gördük diye.
Abdullah, sana video çekiyorum, video.
Video istemiyorum baba. Fotoğraf istiyorum bir tane.
Show, show. Allah'ını seversen bu ne haldir ya.
Etrafı da çek, etrafı da çek.
Abi çektim, özellikle onları çekiyorum. Abi aynı yere inelim yine. Sepete bindiğim yere. Şu görüntü güzel.